Kızlarım hello. Şimdi pasta hazırlayacağım. Şu an dışarıda inanılmaz bir kar var. Normalde aile arası bir doğum günü düzenlemiştik. Fakat kar muhalefetiyle maalesef kimse gelemiyor. Ege bugün bana dedi ki çok üzüldüm. Bir tek ona üzüldüm gerçekten. Dedi ki yarın dedi doğum günüme kimse gelmeyecek mi? Bana kimse hediye almayacak mı? Gerçekten çok üzüldüm <laughs> bu kısma. Yarın artık bütün gün partileriz diye düşünüyorum onu mutlu edebilmek için. Şimdi ona pasta yapacağım. Pasta sözüm var, masa hazırlayacağım. Onun için bir sözüm var. Yani bunları yapmak zorundayım çünkü hani <laughs> erteleyemem. Anlatabiliyor muyum? 4 yaş bebesi ve hani bugün senin doğum günün değil deme gibi bir şansımız yok. O yüzden şimdi ona bir pasta hazırlayacağım. Böyle en hızlı, en pratik, en hazır malzemelerle. <laughs> Ve yarın da süsleyeceğiz. Üstünü vesaire süsleyeceğim. Bugün sadece genel iç kısmını hazırlayacağım. Size de onu göstereceğim. O zaman yavaştan geçelim. Bu arada tipimin kusuruna bakmayın. <laughs> Saat şu an 12'ye falan geliyor artık gün sonu. Bugün bir de biraz fazla mızmızdı Ege. İnanılmaz mızmızdı. Böyle baş ağrım falan biraz dinleneyim edeyim derken saat 12 <laughs> olmuş. Yoksa 9'da falan uyudu Ege. Allah'tan biraz kafamı <laughs> dinledim. Ama işte öyle. Neyse. Daha sonra bu konuda biraz daha dertleşiriz. O zaman şimdi pasta yapımına geçebiliriz. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle size aldığım şöyle malzemeleri göstereyim. Neleri kullanacağım, ne yapacağız. Şimdi öncelikle ben pandispanya olarak bu markayı kullanıyorum. Bu markanın gerçekten çok güzel oluyor. Hiç kendiniz yapmakla uğraşmayın. Pasta kreması da yine bu. En sevdiğim krema çünkü gerçekten kıvamı çok güzel. Bir krem şanti gibi değil. Bu biraz daha yoğun kıvamlı ve daha tok duruyor. Böyle hemen erimiyor. O yüzden içine ve dışına kullanabilirsiniz bunu. Ben normalde içine pastacı kreması da ekstra yapıyorum. Bunu dışına sürüyorum ama bu sefer hiç pastacı kremasıyla uğraşmayacağım. Çünkü eşimin doğum gününde bunu içine sürmüştüm. Gayet hoş ve güzel olmuştu. Ekstra gerek yok. Şöyle kuvertür çikolata aldım bitter. Bunu kremanın içinde eriteceğim. Yine içine ve dışına süreceğim. Şöyle bir krema aldım. İçine muz koyacağım ve çikolatalı fındık koyacağım vesaire vesaire. Şimdi öncelikle şu kremamızla kuvertür çikolatamızı eritiyoruz. Bu ganaj oluyor. Ganajını yapacağım şimdi. Burada dışarısı o kadar güzel kar yağıyor ki size anlatamam yani. Süt almayı unutmuşum ben. Her şeyi almışım. Bir bakkala gittim süt almaya. Bu arada birazcık kar falan bastım. Güzeldi. Çocuklar tabii bu anın keyfini daha çok çıkarıyorlar. Dışarısı full kar bekleyen çocuklarla kaynıyor. Dolu dolu. Evet, şimdi bunu döküyoruz.
Dökelim. Dın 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 dın. Ben bunu döküp geliyorum. Hello. Şimdi bu birazcık ısınacak. Isındıktan sonra içine çikolatasını koyacağım. Evet, krema ısındı. Şimdi çikolataları koyalım içine. Ganajımız şu anda hazır. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Ben bunu bitter çikolatayla yapıyorum. Çünkü bitter olmasını daha çok seviyorum. Kremayla böyle içinde daha iyi oluyor pastanın. Sütlü çikolata da deneyebilirsiniz ama bitter favorim. Birazcık bu ılıyacak. Zaten o süreye kadar da biz de hem krem şantiyi hazırlayacağız, hem keki hazır edeceğiz. Öyle. <laughs> Yine ben. Şimdi sütle bunu karıştıracağız. Bu pastacı kreması diye geçiyor. Şöyle içinden bir paket çıkıyor. Bunun içerisine 300 milim süt koyuyoruz. Soğuk süt. Sütümüz burada. Şunun yarısı da 300. Şimdi bunu çırpacağız. Oh, çok güzel kokuyor. Ay. <laughs> Abrakadabra. <laughs> Öf. Allah'ım 4 yaş hayırlısıyla sağlıkla gelsin. <laughs> Hokus pokus. Allah'ım 3 yaştan çektik, 4 yaştan çektirtme ya Rabbi. Nasıl oluyor? Evet, kremamız da hazır. Şöyle. Çok güzel oldu. Bunu zaten direkt hazırlayıp direkt kullanabiliyorsunuz. Güzel olmuş. Şey vardır ya şu tarif kiti şeyinden. Bakarsın çöpe atarsın, sonra neydi ya diye dönüp tekrar <laughs> tarife bakarsın. Öyle, öyle işte attım çöpe. O da tamam. Şimdi keklerimizi hazırlama vakti. Dım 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 dım. Hı. Evet. <laughs> 4 yaş annesi.
Evet, şöyle tam bunu ortalayalım. Şimdi şöyle birazcık sütle ben ıslatıyorum. Çok değil ama zaten kek yumuşak. Aşırı yumuşamasın. Şöyle bir sağına soluna birazcık yumuşatmak için bunu koyuyoruz. Sonracığıma üstüne şu ganajdan koyacağız. Sevgili ganajım. Şöyle güzelce yayıyorum. Ben niye önlük giymiyorum? <laughs> Tadam. Bir tek bir şey eksik, o da Ege. Şu an Ege yok burada, çok üzgünüm. <laughs> Şefim eksik. Evet, spatulam yok. <laughs> O yüzden şu arkadaşla süreceğim bunu. Kusura bakmayın. Şöyle. Evet. Sıkma torbasıyla da sıkabilirdim de şu an hiç sıkma torbasıyla uğraşmak istemiyorum. <laughs> Bir de onu yıkamakla uğraşamayacağım. Yoksa pastacı sıkma torbam var yani, siz ne sanıyorsunuz benim? Daha önceden kurabiye falan da yapıyorum da şu an hiç kurabiyeyle uğraşamayacağım. Hani böyle şeker hamurundan falan oluyor ya. Yapıyorum. Böyle. Şimdi muzlarımızı koyuyoruz. Evet. Oldu. Oldu mu? Biraz kaydı mı? Hı. Tamam, şimdi bunu böyle yaptığımıza göre biraz şöyle kenarlarını doldurabilir miyiz? Boşlukları dolduralım. Neyse, oraları çok ellemeyeyim, çok da bastırmayayım. Yine bir tur ganaj verelim. Nasıl gidiyor? Buraya kadar her şey güzel. Keki ıslatmadım. Everything's fine. Everything's good. Everything's Pastam tamam. Süslemesini artık yarın sabah yapacağım. O kısmı da çeker, eklerim. O zaman burada kapatalım. Herkese günaydın. Şimdi şöyle akşamdan kalan kremalarımı renklendireceğim. Birine kırmızı, birine mavi gıda boyası koyacağım. Karıştıracağım. Tepesini kırmızı yapacağım. Kenarlarını mavi yapacağım. Böyle şimdi geçelim o kısma. Şimdi pastamızı dolaptan çıkarttık. Üstüne kırmızı, yanlarına mavi kaplayacağız. Şöyle.
Anne onun tadı neymiş bakayım mı?
Ne?
Tadı neymiş bakayım ya.
Nasıl tadı neymiş?
O kırmızının. Kırmızının tadına bakabilir miyim?
Aynısı tadı.
Bakayım bir.
Aynısı bir tanem.
Güzel pasta. Ama o bu hamurdan yapılmış.
Hı?
Hamurdan yapılmış.
Hamurdan değil, kremadan. Kremadan bir pasta Ege boya.
Babamı söyleyeceğim. Baba! Baba!
<laughs> Heyecanını yerim senin, heyecanına.
Bak. Bak.
Babası bak, sen gördün mü benim çocuğumun pastasını? Sen gördün mü benim çocuğumun pastasını ya?
Baba.
Sen çok mu sevindin? Bakabilir miyim şu sevincine bir daha? Nasıl seviniyorsun? Bugün kimin doğum günü?
Senin Ege'nin.
Ege'nin. Örümcek adamın. Bakayım şu örümcek adama. Spidey.
Anne hadi babamla birlikte şuyu yapacağız.
Şimdi şöyle <laughs> mavi ve kırmızı yaptım. Şuraya süslemeleri yapacağız.
Malzemelerimiz için de bakalım neler almışız, neler şey yapmışız, onlara görelim. Egeciğim bir 4 yaş şeyi almışım.
Anne. Anne çıkmamış.
Şöyle bir mum <laughs> balon, siyah balon. Sonra duvara sabitlemek için şöyle iki tane şey aldım.
Yine misin?
Hangisi tutarsa. Bir 4 yaş helyum balonu. Şu böyle şöyle şeyin siyahından. Sonracıma beyaz balon. Pipet. Şöyle yıldız koyacağım o siyah şeridin üstüne. Yine mavi balon. Sabitlemek için bant, şeffaf bant. Yine pastanın üstüne şu yıldızlardan koyarım belki dedim. Ve bu. Evet.
Alo. Bak.
Ege, <laughs> bugün senin doğum günü. Şimdi bunları yapacağız. Normalde bugün kar yağmasaydı anneanne, babaanne, halalar gelecekti.
Ama ben Ferit'i çağırmıştım anneannemin yanına.
Evet, çağırmıştın doğum gününe. Anneanneyi de çağırmıştın.
Ama bak benim şeyimden çağırmıştım. Mavi şeyimden.
Hı hı.
Ama gelin.
Ama gelemiyorlar. Çünkü kar yağdı değil mi anneciğim? Yollar kapalı.
Hı hı.
Biz kendimiz yapacağız doğum günümüzü. Ama yine süsleyeceğiz buraları.
Ama bir hediye.
Nasıl?
Hediye.
Ne hediyesi?
Babam da dedi hediye.
Kimse gelemediği için.
Babam da dedi.
Ege Boy, senle balonları şişirelim. Şişirme aparatımız nerede?
Anne bak şurada.
Odada mıydı?
Hı hı.
Tamam, dur getireyim ben.
Dedi.
Sabah kalkar kalkmaz şu tişörtünü giydi Ege. <laughs> Altında hala pijaması. Böyle. Sen balonu ben sana verdiğim zaman, sıkıca tut dediğim zaman sıkı tutabilir misin onu?
Hı hı.
Hiç havasını bırakmadan.
Hı hı.
Bir tane balon şişirdim. Şöyle birbirine bağlayacağım bunları.
Oo.
Böylelikle balon zincirimiz için balonlarımız hazır olacak. <laughs> Sen ne yapıyorsun kanka? Evet. Böyle ikili ikili balonları şişireceğim şimdi.
Ana otobüs dedi o. Oo. Anne onun boyumu oradan çeker misin?
Neden?
Çünkü yapacağım. Çek.
Ege, sen örümcek adam mısın? İyi ki doğdun Muzaffer. <laughs>
Ama ben şunları şişireceğim, sen de ayacağım.
Şişir bakalım.
Ben şişeyim. Sonra.
Boyamda sorun var.
Sanırım balonda sorun, evet. Sorun sende değil, balonda.
Ne? Boyamda mı? Boyam.
Şimdi balona şöyle bir tane ip bağlayacağım. Şimdi şöyle ipi geçirdim. Şimdi bunun yanına tekrar bir tane daha balon alıp şöyle ipi geçiriyorum.
Oo.
Sonra tekrar bir tane daha balon alıp ipi geçiriyorum.
Ay geçemedim yavrum.
Evet, şöyle bir zincir oluştu. Ama bunu ben birazcık daha uzatacağım. O yüzden birazcık daha balon şişireceğim. Egeciğim, şimdi sen beni bir rahat bırakırsan, ben bunları böyle ayırırsam çok güzel olacak.
Egeciğim. Anne ben de peçeteyi koyayım beni. Bir tane. Yapmıştım.
Şimdi şunu astım duvara. Şu yıldızları asacağım.
Ah.
Ben şu yapışkanlı şeylerden yapıştıracağım kenarlara. Arkası çift taraflı bant var.
Anne ben yapıştırayım mı şu?
Aha.
Ben.
Şöyle bunları yapıştıracağız köşelere. İpler yapmıştık. Şöyle ipler bırakmıştık onlarla. Hayatım bir durur musun?
Allah.
Bence.
O da anne.
Tadam.
Neden? Oldu. Şimdi sen daha iyi.
Bakayım.
Bak.
Bir uzaktan bakayım.
Anne. Anne bak.
Evet.
Anne bak. Burada da var.
Bakayım anne.
Örümcek adam bu.
Ne o?
Örümcek adam.
Aa.
Şu düşüyor örümcek adam. Bu.
Şimdi üstüne şöyle örümcekler yapıyorum. <laughs> Ellerimlerle. Böyle yuvarlıyorum. Bu şey şeker hamuru. Şeker hamurundan şöyle. Şimdi bacaklarını yapacağım. İki tane yapsam üstüne yeter herhalde, değil mi aşkım?
Hı hı.
Şöyle. Örümcekler. Olmadı mı? Şöyle mi yapsam? Şöyle.
Evet, son dokunuşu da yaptık. Şöyle bir A yaptım. Şöyle çarpı yaptım. Sonra etrafına şunları doladım. Böyle oldu. Ve Ege'nin masası hazır. Şöyle gösterelim size. Egeciğim, hazır mısın? Yakalım mı pastayı? Aa, çok güzel pastası Ege'nin. Hadi yakalım pastayı. Dur Ege. Dilek tut. Dilek tut annem. Tutuyor musun? Dilek tut Ege. <laughs> Bugün kimin doğum günü? Ege'nin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Alkış Ege'ye, alkış. İyi ki doğdun Ege.
İyi ki doğdun Ege.
İyi ki doğdun Ege.
İyi ki doğdun Ege.
İyi ki doğdun, <laughs> iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar.
Öpeyim, öpeyim.
Ben de öpeyim.
Ben öpüyorsun, ben öpeyim.
Ben de öpeyim.
Oh, seni çok seviyorum babam.
Bal. Ben öbür tarafa geçeyim ya. Böyle tersime geliyor. Ege iyi ki doğdun annem.
İyi ki doğdun.
İyi ki varsın annem. İyi ki benim bebeğimsin. Oh. Oh. <laughs>
Ben babam çek.
Öpeyim bir tane.
Doğal ışık olmuyor ki.
Tamam, oldu kadar. <laughs> Tamam.
Tamam yiyeceğim babam.
Hadi babayla da çekelim. Evet, Ege'nin pastasını üfledik. Şimdi keseceğiz. Onu yiyeceğiz. Sabırsızlandı şu anda pasta için. <laughs> O yüzden biraz sıkıntı çıktı. Şimdi keseceğim. Götüreceğim. Bütün videoda sırtını izlemeseydik aslında güzel bir aile <laughs> şey olacakmıştı da. <laughs> Eğleniyor muyuz gençler? <laughs> Dans ettik, pastamızı üfledik derken artık günün sonuna geliyoruz. Şimdi dağınıklıkları toplamam vakti. Neyse, ben çıkartacaktım zaten. Ben çıkartmadan kendisi çıkmış oldu. Evet, doğum gününde sonuna artık gelmiş bulunuyoruz. Siz de böyle yaptığınız şeyleri paylaşmak istedim biraz da olsa. Umarım size de biraz ilham olur. Zaten Instagram hesabımda da bunları oldukça paylaşıyor olacağım. Gerek videoları, gerek fotoğrafları, gerek yaptıklarımı ama daha çok buraya çektim içerik olarak. Ve artık gün sonu raporu vermeye geldim. Doğum günümüzü yaptık. Biz fotoğraf çekilirken hava kapalıydı. Şu an güneş açtı. Karlar eridi. Doğum gününü böyle iptal etmemize değdi mi değmedi mi bilmiyorum ama biz kendi çapımızda yaptık bir şeyler. Şurada balon düştü görüyorsunuz. Artık süs de kendini intihar etti. Bugün yeter artık demek istedi herhalde. Öyle kendi çapımızda bir doğum günü partisi yapmaya çalıştık. Yine kendi el emeğimle bir şeyler hazırladım. Ege gerçekten çok heyecanlandı ve çok mutlu oldu. Bugünü artık bu şekilde kapatıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.